Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Çok şiddetli yağışların ardından kar sinyalleri var. Bu videoda da yağışlar kesin ancak kar sinyalleri de kesin değil, kar yağışları. Eğer ki bu kar yağışları gelirse nerelere kar yağacağını ve bu yağmurların ülkemizin nerelerine yağacağını sizlere anlatacağım. Ee, videoya geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Bu anlatacaklarım yüzde yüz doğru değildir. Bu yüzden e, bu bilgileri duyup da bir ailecek falan plan yapmayın yani. Onu belirteyim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoma like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Çok uzatmak istemiyorum. Hemen videoya geçelim. Arkadaşlar bugün günlerden yirmi Kasım Perşembe. Bugün ülkemizin hiçbir yerinde yağış yok. Yarın ülkemizin hiçbir yerinde yağış yok. Cumartesi günü yirmi iki Kasım'da yani ülkemizin yine hiçbir yerinde yağış yok. Bakın pazar günden itibaren e, ülkemizde yerel yağışlar gözlemlenecek, özellikle batı kesimde. Hemen anlatayım. Sabah saatlerinde Muğla, İzmir, Aydın, Çanakkale kıyı kesiminde yer yer hafif derecede yağışlarımız gözlemlenebilir, Edirne dahil. Bak ilerlettiğimde öğle saatlerine geldiğimde e, Denizli Burdur hattında, Denizli Burdur Muğla hattında yer yer yağışlarımız olabilir hafif derecede ve Bursa, Yalova, Sakarya, Kocaeli hattında da yer yer hafif derecede yağışlarımız olacak gibi. Pazar gününe geçelim. Pazar yani pazartesi e, pazarı pazartesiye bağlayan gece e, Isparta, Antalya hattında yer yer orta derecede yağışlarımız olabilir. E, Eskişehir, Ankara hattında yer yer hafif derecede yağışlarımız olabilir. Öğlen saatlerine geldim. Öğlen saatlerinde bakın İç Anadolu'da yağışların şiddeti artmış, alanı da artmış. E, Kastamonu, Bartın, Karabük hattında yer yer orta derecede yağışlarımız olabilir. Ankara'da yer yer şiddetli, yer yer orta derecede yağışlarımız olabilir. Konya'da da yer yer orta derecede yağışlar gözlemlenmesi olası. Akşam saatlerine geldim. Akşam saatlerinde e, Orta Karadeniz'de yağışlarımız olacak gibi. Samsun, Sinop hattında yer yer çok şiddetli yağışlar olabilir. Amasya, Tokat hattında, e, Kırşehir, Kırıkkale hattında da yer yer çok şiddetli yağışlarımız olabilir. E, bunun yanı sıra da Mersin, Kayseri arasında da e, yer yer hafif derecede yağışlarımız olabilir. yirmi kaç Kasım'a geldik? yirmi beş Kasım Salı gününe geldim. yirmi beş Kasım Salı günü öğlen saatlerinde Sivas civarında ve e, Ordu'da yağışlarımız olabilir. Onun dışında yine ülkemizin çoğu kısmında yağış yok. Çarşamba gününe geldim. Çarşamba günü yine ülkemizin hiçbirinde yağış yok. Perşembe gününe geldim. Perşembe günü yine ülkemizin hiçbirinde yağış vermemiş, yani G F S e, öğlen güncellemesi. yirmi sekiz Kasım Cuma gününe geldim. yirmi sekiz Cuma yirmi sekiz Kasım Cuma günü yine yağışımız yok. Cumartesi geldim. Bakın cumartesi akşamında batıdan bir yağış girişimi başlamış. Ee, İzmir, Balıkesir, e, Çanakkale hattında yer yer yağışlarımız olabilir. Orta derecede Edirne'de yağışlar olabilir akşam saatlerinde.
Ee, Pazar sabahına geldim, yani otuz Kasım pazar sabahı. Bakın özellikle İzmir'de çok ama çok şiddetli yağışlarımız olabilir. Muğla, Aydın'da da yer yer bayağı şiddetli yağışlarımız olabilir. Ancak en şiddetlisi İzmir'de. Bunun yanı sıra Uşak, Kütahya hattında yer yer şiddetli yağışlar bekleniyor. Balıkesir, Bursa hattında yer yer orta derecede yağışlar bekleniyor. İstanbul şehir merkezinde de yer yer hafif derecede yağışlar bekleniyor. Eğer böyle gelirse, daha doğruluğu kesin değil ama vade uzun olduğu için. Ee, öğlen saatlerine getirdiğimde e, İç Ege'ye doğru yayılmış yağışımız, şiddetli yağışımız. Muğla, Antalya hattında yer yer çok şiddetli yağışımız olabilir. Denizli, Burdur, Isparta hattında çok şiddetli yağışlarımız olabilir. Yine Uşak, Kütahya hattında, Kütahya, Eskişehir hattında da yer yer çok şiddetli yağışlarımız olabilir. Akşam saatlerinde geldiğimiz, geldiğimde ise yağışlarımız zayıflıyor. Ankara, Bursa, e, Bursa sayılmaz da Balıkesir, İzmir, İstanbul'da yer yer orta yer yer hafif derecede yağışlarımız gözlemlenebilir. E, bakın asıl biraz daha ilerletiyorum. Bu kar daha kesin değil ama e, iki Aralık'ta yine Ege'den küçük bir yağış sistemimiz geliyor. Muğla, Aydın, Denizli hattında yağışlarımız olabilir. Yine Antalya, Mersin hattında da yer yer şiddetli yağışlarımız olabilir. Akşam saatlerine geldiğimde e, yağışlarımız şiddeti artmış. İstanbul'da çok şiddetli yağış olabilir. Balıkesir, Bursa hattında yer yer orta derece yağışlarımız olabilir. Burayı da geçtim. Bakın özellikle üç Aralık'tan itibaren e, bu sistemi vermiş bize G F S modeli. üç Aralık çarşamba gününe geldim. Bakın üç Aralık çarşamba günü soğumuz kuzeyden girişini yapıyor Balkanlardan. Ee, Ankara Bolu hattına, Ankara Bolu, Bolu Çankırı hattına yer çok şiddetli kar yağışları vermiş. Ee, Kütahya Eskişehir hattına kar vermiş öğlen saatlerinde. Ee, yine Elazığ, Erzincan, Tunceli hattına kar yağış vermiş. Sivas'a kar vermiş. Akşam saatlerine geldim, sıcaklıkların düşmesiyle beraber yağış olan yerlerin, e, özellikle bin metre rakım olan yerlerde kar vermiş. E, Doğu Anadolu, yine İç Anadolu'nun bazı kısımları Konya, Isparta gibi e, Toroslara yoğun kar vermiş. Yine Eskişehir, Kütahya. E, özellikle bakın yağışın şiddeti arttığı tarih dört, dört Aralık Perşembe mi? Aynen, Perşembe sabahı. Bakın İç Ege'de Denizli, Burdur, Isparta hattında yer yer kar yağışı vermiş hafif derecede. Kütahya, Bursa il merkezine belki sıcaklık daha da düşerse Eskişehir, Bolu, Ankara'ya da kar vermiş ama orası görünmedi. Özellikle bakın Sivas'a çok yoğun kar vermiş. Malatya, Elazığ, Erzincan, Kayseri, Niğde, Nevşehir, Aksaray ve buradaki tüm İç Anadolu'daki çoğu ilimize kar yağışını göstermiş bize. Ee, sonrasında da bu yağışlar Doğu Anadolu'ya doğru kayıyor. Bakın Erzurum, Elazığ, Erzincan, Tunceli, Bingöl hattında yer yer çok e, şiddetli kar yağışları gözlemlenebilir.
Ankara'da kar hala devam edebilir. Bolu, Çankırı, Çorum hattında, Yozgat'ta e, hala kar yağışlarımız olabilir eğer ki böyle gelirse. Sonrasında yağışımız batıdan çekiliyor, doğuya doğru kayıyor. beş Aralık tarihlerine geldiğimizde Doğu Anadolu'nun tüm kesimine kar vermiş sonrası içinde. Sonra da ülkemizi terk ediyor bu sistem. Eğer ki böyle gelirse çok iyi olur. Ee, kışa güzel bir başlangıç yapmış oluruz. Soğumanın şiddeti çok değil ancak e, çoğu ilimize iç bölge iç kesimlerimizdeki çoğu ile kar yapması için yeterli bir soğukluk eğer böyle verirse. Dediğim gibi kesinlik yok. Daha vade uzun. E, dört Aralık'a da on dört gün falan var. Bu yüzden daha kesin değil, onu belirteyim. Sonra yorumlarda gelip işte yalan haber yapıyorsun falan deme. Ben sadece e, modelin verdiği çıktıyı sizlere anlattım. Tabii ki değişimler olacaktır. Onları da diğer videolarda size aktarırım. Bugün anlatacaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoma like atarsanız tekrardan çok benim çok mutlu etmiş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.